Gelin böyle.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün tura geldim. Şimdi Saint Barnabas Kilisesi'ndeyiz. Ee, gezideyim. Bir şeyler çektim, eklemişimdir ekleyebildiğim kadarını buraya. Şimdi etrafı size tanıtacağım. Arka kameraya geçiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz tablolar orijinal Hristiyanlık için değer atfeden isimlerin bulunduğu e, yerler, portreler diyelim. Çok güzel çizilmiş. Görmüş olduğunuz gibi sanatsı, e, sanat yönü güçlü tablolar. Yani eski şeyde fotoğraf <laughs> olmadığı için normal. E, şurada görmüş olduğunuz yerde bakın arkada kısa şekillerle her şey anlatılıyor. Tahminen şurada duran figür bakın Oğlak, Hazreti İbrahim ve Tanrı tarafından ona verilen bu emir. Ee, çok farklı şeyler var burada arkadaşlar göreceğiniz üzere. Kral var. Tahminen şunlar havariler. Bunda yine Hazreti İsa ile alakalı şeyler var. Çarmıha gerilişi var. Burada da İsa'nın diriliş portresi var arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel çizmişler. Hazreti Meryem ve Küçük İsa. Çok güzel derecede çizilmiş tablolar arkadaşlar bunlar. Baksanıza şu tabloya.
Buradan sonra Saint Barnabas'ın öğrencileri tarafından öldürülüp gömüldüğü ağacın bulunduğu kiliseye doğru yol alacağım. Ama bunları da size çekmeden geçmek istemedim arkadaşlar. Sanatsal harikalar. Burada da genel olarak Hristiyanlığın yüceliğini anlatan bir eser var. Değişik şeyler var. <laughs> Bilmiyorum. Şunlara bakın arkadaşlar. Aynı adam Aziz Georgios ama üç portre. Hatta dört ve beş portre ama hep aynı poz. Herhalde <laughs> ressam burada farklı bir şey denemeye çalışmış hepsinde ama anlamadım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, Hristiyanlık alemindeki önemli azizler, havariler ve şahsiyetler bulunmakta. Arkadaşlar klasik bir kilise aslında temelinde. Sadece çok eski ve sanatsal yönü güçlü portrelerle donatılmış bir yer. Burada görmüş olduğunuz kişi Hazreti İsa, yanında görmüş olduğunuz kişi ise Saint Barnabas'ın yedi yüz yıl sonra mezarını bulan baş piskopos. Burada görmüş olduğunuz figürlerde ise anlatılan şeyler kral tarafından ödüllendirildiği, çünkü Barnabas'ın mezarının bulunması çok büyük bir olay arkadaşlar. Şurada da çekebileceğim üzere burada keçi boynuzu ağacının altında Barnabas'ın mezarı bulunuyor. Yavaştan direkt o kiliseye geçelim. Nereye gidiyoruz? Saint Barnabas'ın öğrencileri tarafından öldürülüp sonrasında gömülmüş olduğu ağaca doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şurada arkadaşlar tam olarak görmüş olduğunuz üzere kilisemiz Saint Barnabas'ın mezarının bulunduğu yer. İçeriye doğru ilerliyoruz şu anda. Burada Saint Barnabas hakkında bir bilgilendirme yapmak isterim. Saint Barnabas'ın etkili olduğu yer Antalya tarafı. Yani Antalya tarafına ilk başta gidiyor. Oralarda yanında birkaç azizle daha eğitimi, öğretimi yaptıktan sonra fikir ayrılığına gidiyor birisiyle. Ve orada baktı ki daha fazla kalamayacak. Ana vatan olduğu, doğumlu olduğu Kıbrıs'ına geri geliyor. Kıbrıs'ta da öğrencileri tarafından belli bir süre sonra öldürülüyor. Görmüş olduğunuz yer Saint Barnabas Kilisesi. İçeriye girelim bakalım. Şöyle.
Arkadaşlar, görebileceğiniz üzere burası Saint Barnabas'ın mezarı. Halen daha tütsüler ve gerekli ritüeller Saint Barnabas için yapılıyor. Kendisi Hristiyanlık alemi için önemli bir şahsiyet çünkü. Evet arkadaşlar. Geldik. Şu anda burada Aziz Barnabas yatıyor arkadaşlar. <clears throat> Öğrencileri tarafından öldürülmüş bir Hristiyan Aziz kendisi. Burada bir yer var. Ha, burası tahminen bulunduğu yer herhalde. Burada bulup ondan sonra daha temiz, daha güzel bir yere çıkarmışlar. Buradan çıkış sağlıyoruz. Turla geldiğim için arkadaşlar şu anda ben geri dönüyorum. Böyle bir gezi yaptık. Gördüğünüz yeri gezdik. Devamında farklı yerlerde görüşmek üzere.